Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün efsane bir şey yapmaya çalışacağız. Zaten böyle enerjik böyle şey girdiğimden anlamışsınızdır arkadaşlar. Hemen şuradan ne tarafaydı? <laughs> Kafam karıştı arkadaşlar, hemen ortaya yol yapmak istiyorum. Tahtayla kaplayacağım arkadaşlar bu arada bedimi, o yüzden şu an kaplamadım. Şöyle şu elimdeki şeyler bitene kadar şöyle yolu bir yapayım. Hop tamam. Ardından böyle bir gideceğim arkadaşlar. Oo, mavi direkt bana yol yapıyor. Neden abi?
Neden beni seçtin? Neden ben?
Şu an bana niye direkt yol yapıyor? Sebep yani. Herif ortaya falan yapmıyor arkadaşlar. Yolu gördünüz mü? Ya da anlamadım. Ortaya yapıyordur inşallah. Bu taraftan geleceğine göre şöyle yapalım bir. Şöyle. Şuraya bir tane koyayım. Heh. Bir tane de şuraya koyayım. Arkadaşlar ben direkt o reis'e saldıracağım. Bam bam bam. Şu bayağı blok alalım. Tamam, bayağı bloğumuz oldu, güzel. Şöyle şunu ikiye al. Şunu da at. Hayda. Reis harbi harbi bana yol yapıyor ya. Oğlum neden lan? Daha ortaya yol yapmamışsın lan. Ya neden bana yol yapıyorsun yani? Daha ortaya yol yapmamışsın oğlum. Daha egin kaplı değil lan. Target atıyor desem. Oo vay Allah'ın armutu vay. Vay Allah'ın armutu vay. Armut gibi düştü. Gel la buraya. Gel la buraya. Aa lan. E bunun yatağı da kırık. Nasıl oluyor lan? Hayda. Arkadaşlar bunun yatağı nasıl kırıldı ya? Hiçbir şey anlamadım ha. Kendi çıkınca oyundan direkt yatağı kırılıyor mu öyle? Armut gibi düştü, oyundan çıktı. <laughs> Lan neyse ya. Arkadaşlar hadi bakalım hızlı bir şekilde şöyle diamond'ımızı falan bir alalım. Bundan sonra şöyle bir ortaya yol yapayım bence. Kimse gelmeden ortadan emerald'ları kapım geleyim arkadaşlar. Güzel fikir değilim. Zaten tahtayla kaplı olduğu için kimse denemeyecektir gelmeyi diye düşünüyorum. Yalnız dört tane de elmasım var. Ölürsem ağlarım ya. Ciddi ciddi ağlayabilirim. Her an her şey belli olabilir. Oğlum bir yavaşın lan. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı söyledik mi ya? Efsane bir şekilde bed kaplayacağız arkadaşlar. Bütün materyalleri kullanarak böyle şekilli şukullu süper güvenlikli bir e, yatak kaplayacağız. Oha sekiz taneyi topladım gidiyorum. Mükemmel değil mi? Daha oyunun başından sekiz tane toplayıp şu an şeyimizi kap, full kaplayabiliriz. beş tane de da, şeyde diamond'lı dönüyoruz. Güzel. dokuz tane de şeyimiz var, bloğumuz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. Burayı kullanırsak belki. Şuradan gelip cup diye uçmayalım da. Yalnız buradan direkt yol yaparım ben ya. Şunları bir al bakayım. Ee, Hacı abi sen bana bir palta veriyor musun? Şöyle paltayı alalım da arkadaşlar. Hayda bir tane eksik. Hah tamam. Şöyle bir baltayı alalım Hacı abi. Sonra biraz da sen bana Şöyle bir şey verirsin. Tamam. Sağa sola bir bakayım. Gelen giden yok. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Efsane bir şekilde kaplayabilecek miyiz? Şöyle. Tamam. Bu tahtaları, endstone'ları aklınıza gele... Oha! Lan fırladı aşağı, gördünüz mü arkadaşlar? Tahta aşağı fırladı. <laughs> Tahta artık dedi ki ya yeter A D Ç, dayanamıyorum senin bu beni kap, benimle bir şeyleri kaplamana, intihar ediyorum dedi. Şunları topla. Ee, hop şöyle şu köşeleri. Şimdi ikinci kısmı bir tahtayla kaplayalım değil mi? Şöyle yalnız millet G G oluyor ya. Herkes G G oluyor ya. Şuraya da koy. Bir tane şu arkaya koy. Diğer taraf kaldı. Tamam, sorun değil. Ee, yalnız şunu bir arttıralım da arkadaşlar bize bir yardımcı olsun. üç zırhımızı bir geliştireceğim. Bir taneye de şey yapacağım. Şu trap atacağım. Bizim base'e biri girerse haberimiz olsun. Şunları at. Şuradan biraz daha şey alalım. Bir tane de taş kılıç alacağım, ne olur ne olmaz. Şunları tekrar at. Hadi bakalım şu ortaya yol direkt mi yapsam ya? Şu an kafam karıştı. Şöyle mi gideyim yoksa direkt olmasın mı ki? Bilemiyorum. Şöyle bir gidelim bakalım şimdilik. Yalnız bayağı bir gitti arkadaşlar. Şuna bak ya, beş takım kaldık. Herkes birbirini mi kırdı yoksa herkes bir kişi mi kırıyor? Green team has eliminated final kill. Sarı yellow bed gitmiş. Green'i kırmış, green gitmiş. Onu kırmış. Yani ahçı bahçıvana gibi herkes birbirini kırarak öldürmüş arkadaşlar açıkçası. Bak biz kim, kimseyle uğraşmadık. Sadece bizim yanımızdaki bizle uğraştı. Hayırdır kardeş dedik ve öldürdük. Oha, uçamadım. Kelebekler gibi uçamadım. Arkadaşlar toplayabildiğimiz kadar emerald toplayacağız. Şöyle bayağı bir... Yalnız kimse ortaya gelmedi mi? Bana mı öyle geliyor ya? Şuna bak, geldim gene sekiz tane daha topladım gidiyorum arkadaşlar. Tamam, mükemmel bir şey ama herkes birbiriyle uğraşıyor herhalde sadece. Ben şu an bayağı güçleniyorum yani. Kimse gelip gitmediği için. Şurayı şöyle bir kaplayalım. Hı. Mesela şunu adam daha bak şeyle kaplı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biz e, diamond şeyle kapladık. Şöyle hatta ben direkt şey zırh olmayacağım. Direkt diamond zırh olacağım şu an. İşte bu kadar. Şunları da bir atalım. Şöyle. Şunu bir daha geliştir. Süper. Mükemmel. <laughs> Şöyle zırhımı da geliştirdim. Her şeyim gelişkin. Ortaya bir gideceğim şimdi. Burayı da her seferinde şu şekilde yol yapalım ki bir yol şeklinde alsın arkadaşlar. Diamondlarımıza da zaten başka kimse çökmüyor. Tek başımıza. Ortaya gelen de öldürmeye çalışacağız. Öldürebilir miyim bilmiyorum ama kılıcım falan iyi değil ama. Reis gel bakayım. Demir kılıçlı reis. Kaçma lan, gel buraya. Bir şey konuşacağız. Gel la buraya. <laughs> Kaçtı ya. Arkadaşlar biz onu kırabiliriz ya. Grey bakayım. Ha, alev topu var elinde. Bana ya ya yapıyor. Dayım gibi.
Abi.
<laughs> Hadi git git, izin veriyorum. Şu an var ya sırf şey için izin veriyorum arkadaşlar. Ee, en iyi bed kaplama için birkaç kişi kalsın ki birbirleriyle uğraşsın. Teke tek falan kalırsak herif benimle uğraşır. O da hoş olmaz. Değil mi? Sadece bize yüklenir. Tamam, buradan da çıktı. Gayet güzel.
Hop şuralardan da çıkmıştır. Hepsi aynı sürede çıkıyor zaten değil mi? O blue ortaya geliyor. Aqua mıdır, blue mudur işte her neyse, ben bu renkleri karıştırıyorum zaten hep. Bize gelen giden var mı? Yellow yana yapmaya çalışmış da. Hatta yapıyor. Aa şu an yapıyor. Hmm. Ben bir okey alayım ya. Base'e gideyim bir okey alayım arkadaşlar. Ortadan gelenleri de bu hemen uçururuz zaten. Güzel olur. Herif bilmiyor ki. Ya Yellow bir de bak kardeşim yatağın falan da yok canım benim. Niye sürünüyorsun yani değil mi? Yatağın falan da yok, sen akıl, akıllı uslu bir insansın ya. Yapma böyle düşüncesizlikler. beş olmuş lan daha. Şöyle bir at. Bir okey alacağım arkadaşlar öncelikle. Oy kıyamam. <laughs> Ya sen kimsin ya? <laughs> Yellow G G'den bitti aynen. Kardeşim bedin yok. Neden ben? Neden beni seçtin? <laughs> Neyse. Çok şanslıyım değil mi arkadaşlar? Bedi olmayan insanlar tarafından tercih edilmek. Sen ne yapıyorsun la? Değişik gel la buraya. Ben senden deminkinin intikamını bir alayım. Hop. Hop. Hoba. <laughs> Şuna şöyle bir yapayım. Seni yardım ettim. <laughs> Terbiyesiz insan bir teşekkür eder lan. Oha. Lan nereye geliyorsun? Gelme lan. Hop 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 hop. Hop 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 hop. G G. İşte bu da G G. Güzel. Hiçbir şey düştü mü? Gerçi aşağı düşünce düşmüyormuş ya da elinden atınca düşmüyor demişsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum. üç takım kaldı. İkisinin de ağzını burnunu kırmaya çalışıyoruz şu an ama ne kadar kırabilirsek artık. Şimdi bayağı bir gelişeceğim arkadaşlar. Ondan sonra korumayı yapmaya başlayacağım. Okum yayın var ya, kimseyi ortaya getirtmemeyi düşünüyorum açıkçası. Bak reis geliyor mesela örneğin. Benim şu an onu engelleyeceğim düşünmüyor. Yatağına da beni bakıyor, bak şu tarafa gideyim. İkiniz de getirtmeyeceğim lan. Getirtmeyeceğim ulan. Getirtmeyeceğim lan. Gelmeyin lan ortaya. Benim lan orta. Anladın mı kardeş? Orta benim. Öyle ölürsün işte. Şöyle beş. Bu kadar da aslında gerek yok da. Ee, şöyle alalım. Aslında biraz daha yukarı doğru şeyi çıkabilirdik arkadaşlar. Obsidyen. Şu an korumamız öyle ahım şahım bir korumamız yok. Ee, ya her şeyi kullanarak işte endstone falan da kullanacağım. Kardeş sen bıkmadın herhalde ya. Bıkmadın mı? Siyah genç! Siyah genç! Ulan öleceğim lan. Aa ölmüyormuşum. Ben niye kuruntu yaptıysam. Şöyle base'e bir gideyim ben bir e, hiç diamond götürmüyorum. O yüzden ne zırhım gelişiyor ne bir şeyim gelişiyor. Şurada da çıktıysa onu da alayım öyle gideyim. Ya da birer tık daha çıksın da öyle mi gitsem? La oğlum yeter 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 gelme.
Hop. Hop hop hop, öldür öldür öldür. Allah'ım ben öldüm. Light Blue sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Ortada görmeyeyim seni bak. Ortada görmeyeyim, kırarım bacaklarını. Ciddi söylüyorum, ortada görmeyeyim seni. Gel la buraya. Kaçtın mı lan? Ha, kaçmış. Light Blue sen buraya gelme oğlum bir daha. Bir şey de yok herhalde de alev topu falan varsa diye riske almak istemiyorum. Ulan intikam lan. Her şeyini de aşağı attı. Buraya bir yere attı. Aşağı adam ölüm şeyine aşağı at, atıyor her şeyini.
Burada en azından üç ve beş ve bir nasıl burada rızkını şey yapıyor.
Oğlum gelsene la. Oo, Allah Allah. Bu kadar bir götürsem mi ki arkadaşlar, çok şımarmayıp. Demin öldük, vaziyet belli oldu zaten. Kaç oldu? altı. Ben bir ok yay daha alayım ya. Dönüyorum. Bir hem şeylerimizi falan geliştiririz. Herif arkadaşlar malzemelerini aşağı attı, gördünüz değil mi? Sırf bana vermemek mabında. Yani bir yere saklamadı. Direkt attı. Reis ya. Lan bu kadar mı yani? Hop şöyle döndüm. Aslında yavaştan başlasak iyi olur ya. Hah. Şimdi bir ok yay alacağım önce o zaman. Oo. Şimdi arkadaşlar. E, bayağı bir enstitüden alalım. Şunları bir versen be abi. Burada bayağı bir bana yalnız. Şunları da ver de şunu bir geliştirelim önce. beşe ne geliştirebiliriz? Şu kılıcımızı biz bir geliştirelim. Bir de trap açayım bir tane, dur. Ha, açmışız zaten, güzel. Şu neyi açacaktık? Madenci şeyini ikiye açıyormuşuz onu. Açamıyormuşuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle tahta da almam lazım benim, dur. Şöyle şunlardan da alalım. Şimdi bunu verdin, tamam. Biraz da tahta ver hacı abi. Merdiven ver, enstitüden ver, bunu ver, yün ver. Hepsinden ver işte ya. Oo arkadaşlar bayağı bir malzememiz oldu. Şu an şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir at, şunu bir ver. Şu üstü bir kıracağım arkadaşlar. Obsidiyenle dört tane obsidiyenim var ya. Şöyle şurayı bir balık sırtı gibi yapabilirim. Şöyle ha dur, iki tane kaldı. İki taneyi nereye koyalım biliyor musunuz? Bence bakın. Yok oralara değil de. Şu önlere koyalım, önden gelirlerse de. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, tamam mı? Lan biri mi geliyor bana? Ben öyle hissettim. Şu tahtayı ver. Şu tahtayla şöyle bir kaplayalım arkadaşlar. Şu yanlardan da itibaren, tamam mı? Şöyle. Şu arka arkayı kaplasak mı ki bilemedim bak. Tamam, arkayı da kaplayalım. Şöyle şu şekilde. Yalnız biraz base'imize zor girilecek ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle tamam. Şimdi üstüne ne yapalım? End taşı. Kum taşı. Ha, end taşıyla bir bir end taşıyla bunu bir kapla hacı dayı. Efsane bir koruma yapacağız arkadaşlar yani. Adamın kazması, işte ne bileyim baltası, her şey olması gerekiyor. Tamam. Yanları şu şekilde arkadaşlar. Şöyle.
Şu şekilde. Ee, Endstone'la kaplıyoruz. Yalnız Endstone yetecek mi bilmiyorum. Yetmeyebilir. Ee, şurayı da şöyle kaplayalım artık. Gelen giden yok zaten. Ortaya onlarda da alırız ya. Sıkıntı yok. Ender Pearl sesi gibi duymuş gibiyim. Duyar gibiyim. Şunları bir at bakayım. Şimdi ha şunu bir ver. Yok bunu bir at önce. Abi hiç çıkmadı mı Emerald buradan? Geliştiremedi. Yani iki Emerald oldu, tamam. Şöyle merdivenle ne yapacaktım? Ha çevresini merdivenle kaplayalım. Bir saniye. Ha kum taşı var bir de sırada. Ondan sonra arkadaşlar kum taşını da bak şöyle bir şey yapalım. Tamam şu üstü önce bir kaplayalım. Efsane bir kaplama yaptık. Geleni gideni görmeyeceğiz diyeceğiz de zaten biz full ortada olacağımız için gelen giden çok umurumuzda olmayacak. Şu iç tarafı bir şöyle hop. Neyse ben de kaplayayım. Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Heh, burası aynen bu şekilde olacak. Burası da böyle kaplıyor olacak arkadaşlar. En sonu kaplayacağım. Yukarısı şeyde olacak. Yalnız süper bir kaplama olmadı mı? Şöyle. Ayda bitti. Dur biraz daha alırız. Kum taşı alacağım. Kum taşı. Tamam. Kum taşını da aldık. Hayda. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle çıkalım artık. Neresini kaplamamışız? Ha burası. Buranın dışını da kaplayacağız yalnız. Şöyle. Bir tık içi ve dışı. O köşede olan da kalsın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu geldikleri tarafa şuraya bir merdiven falan yerleştireceğim. Şöyle. Hem bizim çıkmamız için hem de böyle kolay kolay kıramasınlar diye şuralara şu şekilde merdivenler yerleştireceğim. Geldikleri tarafa yettiği kadar. Heh. Tamamdır. İki tane de şöyle katalım. Tamam süper. İçeriden de mi yerleştirseydik ya? Olabilir bak. Biraz merdiven versen hacı abi. Yalnız blokların içinde merdiven ne geziyor? Merdiven ne ararla blokların içinde? Şunları bir at bakayım. Tamam. Şunu da at. Şöyle buradan da bir çıkış yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle süper bir şekilde. Artanları da şöyle etrafına kaplayalım. Bence efsane bir koruma oldu arkadaşlar. Zor kırarlar yani. Şuralara da şöyle kaplayalım mı sizce? Hah. Şöyle. Hatta bir şey daha düşünüyorum. Dur onu da gerçekleştireceğim. Hah, süper oldu. Şöyle. Arkadaşlar bütün her şeyden kullandık yani. Hop şuradan bir... Allah! Ne yapacaktım? Ha. Şunları ver bir. Sen buna iki tane de su ver hacı abi. Sınırsız su kaynağı yapacağım arkadaşlar çünkü. Şöyle şuraya bir yere bir yapayım. Bir saniye. Şöyle. Lan oğlum orada değil.
Hah, şöyle dört blok alacak içine. Tamam şöyle olsun bari, yapacak bir şey yok. Şöyle bir sınırsız su yapacağım. Yalnız bana kimse gelmiyor. Ben de ortaya gitmiyorum. Şu bir şuraya ve şuraya dökelim. Heh. Tamam. Şuradan bir de arkadaşlar su, su atalım. Tamam mı? İyice zorlaşsın böyle. Yalnız o merdivenleri kırıyor herhalde ya. Yok kırmıyormuş. Süper. Üstte koyduğum yerdekini kırıyor sadece. O da artık yapacak bir şey yok. Aşağıdakileri kırmasın da. Şöyle arkadaşlar süper bir defans yaptık. Şuralara da atacağım. Diğer taraftan falan gelirlerse diye. Sınırsız su kaynağımız da var ya. Şuraya da koy. İçeriye sızma. İçeriye sızma be. Hah, tamam. Oo süper durdu. Arkadaşlar şu tarafa da yapalım mı? Bence yapalım. Şurayı bir engelleyelim. Hah. Şöyle. Efsane ya, efsane. Base'e çok gelip gideceğimiz zaman yukarıdan falan gelip gideriz biz ya. Şöyle. Uf. Muazzam ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları da yukarı koysam şimdi şey yapar ya. Tamam, kendime bir okey alayım öncelikle. Emerald'larım o kadar birikti mi? Yok. Ama şeylerle arabilirim. Dur. Ee, onu at. Şunları da bir at. Şunu da bir at. Şunlarla alabilirim. Şu artık. Bu ne? Neli? Acaba? Lan yanlışlıkla bir tane daha aldım da zarar gelmez. Bu sadece güç bir mi ya? Bu olmadı işte. Arkadaşlar ortaya gidiyorum. Hatta bir tane de görünmez iksir alayım. Belki bir yere bir şey yaparız. Şey düzenleriz. Şöyle. Hatta bir tane de kazma alayım. Kaplamışlarsa bir yerlerine. Hı. Şimdi şunları fazlalıkları at bakayım. Baba kimse gelmedi mi lan? Biri geliyor gibi hissettim ben de. Arkadaşlar egimiz nasıl duruyor, şey bedimiz, ona bir bakacağım. Şöyle bir görüntü alacağım. Of of of. Süper bir bed kaplama yaptık. Arkadaşlar bunu herhalde kolay kolay kıramazlar diye umuyorum yani. Düşünüyorum diyecektim. Ya düşünmüyorum, umuyorum. İnşallah kıramazlar. Arkadaşlar bir versus bir kaldık. Hoba kimle? Aqua gitti kendi kendine. Grey ile bir versus bir kaldık. Dur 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 gidiyorum. Bedimiz de zaten sağlam. Yalnız hiçbir şeyim yok ya. Demin armutça öldüm arkadaşlar. Oralarda bayağı konuşmadığım için büyük ihtimal kesmişimdir. Nasıl öldüm biliyor musunuz? Aqua kendi kendine öldüğü anda ben de Aqua'ya girdiydim tam. Oyundan çıktı herif. Ben ona bakacağım diye düştüm. Abi şu yoldayken ben niye sağa sola bakıyorum arkadaşlar size? Ben psikopat mıyım ki? Oo buradan bayağı bir malzeme alırız lan. Dur dur dur. Dur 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 dur. Ben direkt bunlara gitmeyeyim. beş.
Ee, bir Ender Pearl falan alırım belki. yedi. Değil mi? Bayağı birikti. Dur dur dur. Hemen gitmeyeyim. Acelemiz ne? Yan, zaten yanımızda herif. Buradan Ender Pearl bile atabiliriz. Şeyler sekiz oldu bu arada. Oo, Reis ok almış, ok atıyor. Nereden atıyor? Base'inden mi atıyor? Aynen. Base'inden atıyor da oradan. Bir benim vuracaksın koçum. Sen kendini ne sandın ya? Sen kendini Gandalf dayı mı sandın ya?
Sorry.
Oradan beni vuracak. Artist. Hop şöyle bir çıkalım. Hayda, buradan da çıkılmıyor. Şöyle çıkacağız mecburen. Kendi bedimize gidemiyoruz arkadaşlar. Hop şöyle. Aa, Ender Pearl alacağım arkadaşlar bir tane. Oo, on oldu. Ne kadar aydı? Tamam. altı taneye ne alalım? Ee, ne alalım? Okey alalım mı? Tamam aldım. üç. Aa, kazmamız da iyi değilmiş. Aslında bir kazma da alabilirdik. Tamam ver bakayım. Şunu da bir daha geliştir. Süper. Şöyle bir at. Şunu da at. Ender Pearl'ü ver. Kazmamız iyi değil ama bu neyle kaplanmış? Herif bir şeyle de kaplamamış aslında. Hadi lan. Huu. Reis'i de öldürdük arkadaşlar. G G bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum. Madenci yorgunluğu verdi ya. Kaç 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 geçti mi madenci yorgunluğu? Hah tamam geçmiş. Ya A F K'ymış herif ya. Böyle kazanmak istemezdim. sekiz kill almışız. G G. Arkadaşlar Ege'mizin bir de buradan görünümüne bak. Of süper. İçerisi daha önemli olan. İçerisini bayağı bir kapladık. Mükemmel bir şekilde şekil şukul yaptık arkadaşlar. Ancak çok güzel bir yani kat kat kestik arkadaşlar. Yani içini öncelikle obsidyenle, ondan sonra bir tık çevresini tahtayla, bir tık çevresini endstone'la, bir tık çevresini kum, kum taşıyla ve üstüne en son su koyduk. Muazzam bir kaplama oldu arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars yani yatak savaşları istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hop şöyle yapacaktım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.